Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bugün böyle güne çok enerjik başladım. Çok şükür her şey yolunda. Ama sıcaklardan dolayı çok zorlanıyorum. Gerçekten çok sıcak. Hani şu klimayı şimdi kapattım çünkü balkona girip çıkıyorum. Balkonu yıkadım. Çamaşırı sereceğim. Bu evin çamaşırları hiç bitmiyor. Onun dışında çok zorlanıyorum. Öyle olmasa klima hep açık zaten. Yoksa durulacak gibi değil. İnanılmaz bir sıcak var. Bazen böyle güneş buluta giriyor ama ona rağmen o kadar çok nem var ki gerçekten çok zor nefes alıyorum. Tam 30 hafta <laughs> kaç gün oldu? 5 gün olmuş olması lazım. Tam 30 hafta 5 günlüyüz. Bu arada önceki videolarda söylemeyi unuttum. Biz hafta sonu cumartesi günü doktor kontrolümüz vardı. Belki hatırlayanlarınız vardır. Doktor kontrolüne gitmiştik. Ondan hiç bahsedemedim. Doktor kontrolüne gittik ama bizim oğlan <laughs> bize kendini göstermedi. Yani nasıl desem eli ayağı her yere oynuyor, her yere hareket ediyor. Ama kafasını şöyle dönmüş bize ensesini gösteriyor. Bir türlü yüzünü göstermedi. Çok utangaç bir oğlan oldu. <laughs> 2 aydır her kontrole gittiğimizde yüzünü göstermiyor. Doktorum da dedi bu hafta içinde bir gün tekrar gelebilirseniz dedi. Bir bakalım işte tekrar belki gösterir falan dedi. Bu hafta içinde cuma günü diye düşünüyoruz. Çünkü aşkım cuma günleri bazen erken çıkabiliyor hafta sonundan önce olunca. Cuma günü Allah kısmet ederse doktorumuza kontrole gideceğiz tekrar. Oğluşumuzun yüzünü görmek için. Onun dışında kan değerlerime baktırmıştık biliyorsunuz. Onlar yine aynı düşük seviyede çıktı. Kan ilacına devam ediyorum bu durumda. Bu arada doktorum midem yandığı için geceleri böyle reflü olduğum için bir tane ilaç verdi. Şimdi onu da göstereceğim. Gidip hemen alıp geleyim. Şöyle bir ilaç verdi. Bu aynı zamanda mide koruyucuymuş. İstersen sabah aç karnına al dedi. Ama benim daha çok gece olduğu için gece yatmadan önce alırsan daha faydasını görürsün dedi. Şu kan ilacına da doğuma kadar devam etmem gerekiyormuş. Bunu 2 defa içiyordum işte kan değerlerim düşük çıktığı için. Ama hamilelikte normal dedi, hiç korkma dedi. Hani hiçbir sıkıntı yok dedi. Bebişimiz de 1,5 kilo olmuş. Geçen gittiğimizde 866 gramdı bir ay önce. Bir ayda tam 1500 gram olmuş. 39 santimde boyu olmuş. Hatta şey dedi, o dedi beklediğimden dedi fazla kilo almış dedi. Normalde dedi ben dedi hani 1200-1300 olur diye düşünüyordum dedi. 1500 gram olmuş. <laughs> Bayağı büyümüş bizim oğlan. Ama beni çok zorluyor artık gitgide. Mesela hafta sonu Kahvaltı için gitmiştik. Kahvaltı için yol gittiğimiz için birazcık ayaklarımı böyle arabada aşağı uzatıyorum. Ayaklarımı aşağı uzatıp ayakta durmaktan böyle ayak bileğimin ilk defa şiştiğini gördüm yani. <laughs> Hani böyle vücudumda ister istemez farklı değişiklikler olabiliyor. O yüzden böyle kötü olmuştum. Ya dedim ayaklarım şişti benim dedim, hiç böyle olmazdı falan. <laughs> Gelince işte soğuk suyla yıkadım, uzattım, dinlendirdim falan. Ama hafta sonumuz gerçekten çok yorucu geçti. Neyse ki çok da keyifliydi bir o kadar da. Hani her güzel şeyin <laughs> ne yazık ki bir bedeli oluyor. Hani hamile olmasam belki o kadar yorulmam ama artık yoruluyorum. <laughs> Bu haftada hamileliğimle birlikte düğün haftasına girmiş bulunuyorum. Hamileyken ilk defa düğünlere gideceğim. Yarın akşam çok yakın arkadaşlarımızın, biliyorsunuz daha önce yanlarına gitmiştik. Baklava dükkanları vardı. Cazgül'le Tanay. Onların düğünleri var. Pandemiden dolayı ertelemişlerdi düğünlerini. Yarın akşam da Allah kısmet ederse onların düğününe gideceğiz. <laughs> Geçenlerde işte düğünde giymek için böyle gittim, kendime elbise falan bakıyorum. Allah'ım, yani çok güzel elbiseler beğeniyorum. Omuzları her yere oturuyor ama göbeğim büyük olduğundan <laughs> hiçbiri olmuyor. <laughs> Nasıl moralim bozuldu, nasıl moralim bozuldu. Hani hiç beklemediğim bir durumdu. <sighs> Yani böyle konuşurken de birazcık zorlandım şimdi. Hani büyüdükçe böyle bir şeyler olmayınca tuhaf hissettim kendimi. İlk defa beğendiğim şeyler üstüme olmuyor. Yani üstü oluyor, şu göbek kısmı olmuyor. Çok tuhaftı gerçekten. Allah kısmet ederse yarın akşam da onların düğününe gideceğiz. Aşkım işten gelince. Cuma günü de <laughs> bizim çok yakın bir akrabamızın kına gecesi var. Oraya gideceğiz. Annemler Seferihisar'dan gelecek. İşte bizi de alacaklar. Hep beraber Allah kısmet ederse bize zaten çok yakın. Bir 5-10 kilometre falan aramız kınanın yapılacağı yerle. Bir nasıl desem Boşnaktı galiba abla. Bir boşnak kınasına gideceğiz. Onların böyle ben arkadaşımdan biliyorum. Merve var biliyorsunuz. Bir iki önceki videoda burun estetiği olmuş olan arkadaşım. Onun abisinin falan da böyle olmuştu. Ben gidememiştim ama bana videolarını falan yollamıştı. Böyle çok güzel kına geceleri yapıyorlar. Gerçekten düğün gibi inanılmaz güzel oluyor. Allah kısmet ederse de cuma akşamı oraya gideceğim. Pazartesi de onların düğünü var. Önümüzdeki hafta içi birkaç arkadaşımın düğünü var. Liseden, çocukluk arkadaşlarım falan. Allah kısmet ederse hepsine böyle yavaş yavaş sırayla gitmek istiyorum. Yani Ümitlendim bakalım. <laughs> İnşallah gidebilirim. Ev işleri de birikti. Her gün bir yere gittiğimizden, her gün gezdiğimizden. Şimdi ev işlerini yapacağım. Sabahta uyanınca aşkımın bir pantolonu vardı. Onu terziye götürdüm. Akşama doğru gel al falan dedi. 6-6.30 gibi. <laughs> 6-6.30 gibi de onu almaya gideceğim. Ya da aşkımın böyle işten çıkış saatine falan denk getireyim. Beraber gidip alalım. Daha yemek yapacağız. Evi süpüreceğiz. Çamaşırları sereceğiz. Of, bu evin işleri bitmiyor vallahi. <laughs> Bebişin de artık hiç eksiği kalmadı diyebilirim. Birçok eksiğini tamamladık. Son 2-3 eksiğim vardı. Onu da şu bir arkadaşım ben alayım dedi. Bir arkadaşım ben alayım dedi teyzoşları olarak da. Her şeylerini tamamladık böylece. Bir işte beşiğimizde dolabımız gelecek. Onları da Allah kısmet ederse önümüzdeki hafta diyeyim artık. Babamla aşkım, işte kardeşim falan hepsi birlikte montaj yaparlar. Zaten onları da çekerim, sizinle de paylaşırım. Sonra işte bebişimizin kıyafetlerini yıkarız, ütüleriz, hastane çantalarımızı hazırlarız falan. Çünkü gittikçe zaman yaklaşıyor. Zaman yaklaştıkça da tedirginliğim artıyor ister istemez. Bakalım nasıl olacak. Allah yardımcımız olsun diyelim. Şimdi o zaman mutfağa gidelim. Çünkü bulaşık makinem bitecekti en son. Bakayım bitmiş mi, bitmemiş mi? Çamaşır makinesi hala devam ediyor. Sesini duyuyorum zaten. Ne kadar çok konuştum ya. Konuşasım varmış, dertleşesim varmış vallahi. <laughs> Şimdi gideyim mutfağa. Mutfakta devam edelim. Mutfağıma geldim. Önceden de kahve içmiştim. Burada da kahvem var. Şimdi bulaşıklarım vardı. Onların hepsini böyle makineye dolduracağım. Çünkü makineyi dün akşam çalıştırmışım. Aman çalıştırmışım diyorum. Dün akşam çalıştırmayı unutmuşum. Doldurmuşum bir güzel. <laughs> Onun bitmesini bekledim. Bittikten sonra da bu sıcakta soğumasını bekledim haliyle. Hava inanılmaz sıcak. Şu an dışarıda cırcır böcekleri ötüyor. Şimdi hızlıca hemen bulaşıklarımızı böyle sudan geçirelim. Sonra makineye koyalım. Ondan sonra da bir an önce akşam yemeği işine girişmem lazım.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a Song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by
Dedim ki mutfakta yemeğime başlamadan önce geleyim dedim, burada bir fotoğraf çekeyim ayna karşısında. <laughs> Ama bu elbiseyle göbeğimin büyüklüğü çok fazla belli olmuyor. Dizimin de izi çıkmış. Geçenlerde düşmüştüm pazara gittiğimde. Neyse ki geçmiş durumda. Her yerim yara bere içinde. <laughs> Şimdi mutfağımıza gidelim. Yemeğimizi yapalım. Ondan sonra da aşkımı bekleyelim.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow In number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Yemek hazırlarken bana öyle bir sıcak geldi ki zaten çok yoruldum. Yemeklerim hazır. Şimdi birazdan göstereceğim size ama aşkım gelene kadar dedim ki bir soluklanayım. Terziye gidecektim. Terziye de gidemeyeceğim. Çok yoruldum çünkü. Aşkıma dedim, aşkım çok yorgun değilsen gelirken terziye uğrayıp pantolonlarını alır mısın dedim. <laughs> O da tamam dedi. Yoksa terziye de beraber gidecektik. Artık o geldiğinde <clears throat> almış olur. Ama aşkım gelince bir dışarı çıkarız, yürüyüş yaparız. Çünkü her akşam hemen hemen yürüyoruz. İşte doğum için faydalı olduğunu söyledi doktor. Her akşam yürümeye çalışıyoruz. Ben de elimden <laughs> geldiğince çıkmaya çalışıyorum. Azıcık da şöyle durayım. Klimayı çalıştırdım. Bir yandan dedim serin serin olsun. Bir yandan da televizyon açık. Ay, daha çamaşırlarımı bile seremedim. Çamaşırlarım bitti. Artık onları da yemek yedikten sonra sererim. Yemek yaptım dediğim, bir de biraz da çorba yapmıştım. Çorbanın tadına bakayım derken azıcık dilim yandı. <laughs> İnşallah geçer bir an önce. Sofrayı da bari buraya hazırlayayım dedim. İşte buraya hazırlayacağım. Burada yeri serin serin. Dehşet sıcak. <laughs> Ocak başında durduğum için bana çok sıcak geldi. Sıcaklara hiç tahammülüm yok gerçekten. O zaman şimdi ben soframı hazırlayayım. Aşkımı bekleyelim. Ondan sonra çamaşırlarımızı serer dışarı çıkarız. Böyle tavuklarımın son hali. Yanına da böyle azıcık ben karalahanayı kavurdum. Üstüne de yoğurtlu sarımsak yaptım. Böyle bir karışım hazırlayayım dedim. Burada da çorbamız var. O zaman bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Aşkım azıcık dinlendi. Şimdi beraber dondurma almaya gidiyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar.
<laughs>
Yani çok dinlendim. Şimdi diyette olduğumuz için dedik diyette insan ne yapması lazım? Dondurma. Yani tabii.
Yürüyüp dondurma yemesi lazım.
Zaten bak göğüslerim hemen nasıl bak çıkıyor. En dar tişörte giydim çıkmasında yine çıktı bak.
Saçmalama. <laughs> En dar tişörtü giyersen daha çok çıkmaz mı?
Memoşlarım. Şöyle kastırayım bakayım. Şöyle durunca bak şöyle aslında şöyle gayet bak iyiyim bak. Şöyle durunca falan şöyle iyi. Şöyle yapınca biraz eğilince memeler şey çıkıyor. Sevda Demirel memesi gibi oluyor. Ama böyle çok iyi mesela bak.
Ya.
Şu anda Brad Pitt.
<laughs> Kilo takıntısı yapmaya başladı aşkım.
Evet birazcık takıntı yaptım. Ama kendime barışığım yani.
Yapma be aşkım.
Öyle oturup ağlayacak halim de yok.
Evet.
Şey hani şimdi her akşam yürüyüş.
Evet. Aynen.
Daha böyle ekmeksiz bir işte tatlısı şeysiz hayat. Ama şimdi bugünün sonunda da ilk gün bugün. O yüzden bir dondurma hak ettim yani.
Bugün diyorum ki, şimdi diyorum aşkım diyorum spor yap falan diyorum.
Hiçbir şey yemedim çünkü yemedim yani.
Bana diyor ki açım diyor, spor yapamam diyor. Allah doyursun yani. Bundan sonra doymadan kalkman lazım sofradan.
Yani Şimdi ama arkadaşlar yani zaten doymamışım. Sabah kahvaltıda ekmek yemedim, bir şey yemedim. Öğlen bir tek çorba içtim. Şimdi de dedim hani bir dondurma iyi bari yiyeyim de hani teselli olsun yani bugün.
Gel kaldırımdan al.
Zaten kalorinin şeyini almadım yani. Dün aldığım kalori bugün almadım mesela. Çok fazla yedim bir daha. Yani yiyordum. Bugün yemedim. Yedim yemedim.
Aferin aşkım, yemedim valla.
Yağsız şey yapmışım, tavuk.
Evet, yağsız tavuk yap.
He.
Sıfır yağ.
Ekmek banmalı bir şey yok.
Evet. O zaman gidelim.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi aşkımla dondurmamızı aldık. Hatta aşkım ona bir evlat sevgisi veriyor. Koltuk altına almış. Öyle gidiyoruz. Şimdi
Şey ya, poşet almayı unutmuşum. Böyle elimde taşıyarak götürüyorum ki neyse ki evimiz yakın. Artık böyle götürüyoruz.
bir şey olmaz ya. Ne yapalım?
Birazcık da rüzgar var şu an.
Esiyor.
Esiyor hava. Günler sonra ilk defa esiyor böyle güzel. Yanında da kamyon var. Nasıl korkunç.
<laughs>
Devasa. Biz sokağa çıkınca ya etrafımızda bir sürü insan oluyor ya da bir sürü araba geçiyor. O yüzden hiç rahat video çekemiyorum.
Aynen katılıyorum aşkım. Yani gerçekten yani ne arabası eksik oluyor ne insanı eksik oluyor. Ne en kötü az önce şey oldu arkadaşlar, mesela gidiyorduk. Bir tane çocuk geldi. Abla YouTube mu abla? Hani YouTube olsa sen çocuk, tamam hani hadi çok çirkin, çok sempatiksin ama yani videomuzun içine ettin.
Çok tatlı, çok iyisin ama tam videomuzu evet.
Şimdi bizim dönüp seninle muhabbet etmemiz lazım. Edemiyoruz yani.
Böyle ağaçların içinden yürüye yürüye evimize gidiyoruz. Dondurmam da çok erimeden evi bulabiliriz umarım. Bu arada çok yoruluyorum ya. Hani böyle 3 adım atıyorum sonra kendime atıyorum. 3 adım atıyorum kendime atıyorum. Eve gidince de direkt atacağım zaten. Ama önce dondurma koyarız değil mi aşkım?
Aşkım o elindeki yoksa kartlar mı?
<laughs> Evet. <laughs>
Yoksa meyve şöleni mi?
Evet. Bana diyor ki canım diyor karton meyve şöleninden alalım falan diyor. Ama diyor hamile olan sensin diyor. Başka bir şey almak istersen diyor fikrini değiştirebiliriz falan diyor. Dedim tamam ondan alalım hadi yürü, benim de canım ondan istiyor. <laughs> Hangimizin canı çekiyor belli değil.
<laughs> Ya aşkım sen aşeriyorsun, ben yiyorum. Bu işler böyle yani.
Evet.
Arkadaşlar ben 105 kilo oldum artık. O yüzden gerçekten ciddi bir şekilde <laughs> ekmeği ve şekeri kestim.
O yüzden dondurma yiyeceğiz.
Sadece böyle akşamları dondurma yiyeceğim. Kendime öyle söz yazdım. En azından tabii bazı akşamlar, her zaman akşam değil yani o da.
Onu da her zaman değil, arada.
Öyle yani arkadaşlar. Şimdi evimize gelmek üzereyiz artık.
Evimize gidiyoruz.
Şu karşıda gördünüz.
Evimize geldik. Çamaşırlarımı daha seremedim. Aşkım da dedi ki geçen videolarda çamaşır sermiştin zaten. Onu da çekmeyi verelim aşkım dedi. Şimdi çamaşırları da ona serdireceğim birazdan. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben çok yoruldum artık. Birazcık uzanıp dinlenmem lazım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.